Bize yaramaz oğlum ya. Babanın arabanın taksitlerini ödeyebilmesi için canlı olması lazım.
Oğlum, bu pazarlığı senenin başında yapacaktınız. Yani siz üç kağıda yalan dolana başvurdunuz.
Seneye de sınıfınızı geçin. Gelin o zaman pazarlık masasına oturun.
Az önce sınıfınızı geçseydiniz Haluk Bey size uçak bile alırdı diyen kimdi Emine abla? Sen değil miydin?
Ayrıca ben uçak falan da istemiyorum. Topu topu bir araba istiyorum ya. Şimdi hepiniz kıvırmaya başladınız.
Bende kıvırma falan olmaz. Ağzımdan ne çıkarsa odur.
Ne yani, arabayı alacak mısın baba?
Haluk sen ciddi misin?
Evet ciddiyim. Ama bir şartla alırım arabayı.
En son üç dediydi galiba. Bir de aralarda dokuz vardı.
Aksakal dede sana muz orta yapmış Hüseyin abi. Hatırla şu rakamları da gole çevirelim.
Unutma konusunda Hüseyin uzmandır. Sürekli çay borcunu unutuyor mesela.
Adam hasta etme Yakup. Kafamı toparlamaya çalışıyorum burada. Yapma şöyle şeyler ya.
Olmayan şeyi nasıl toparlayacaksın Hüseyin?
Yakup sus artık. Trilyonlar söz konusu burada.
Yardımcı olalım Hüseyin abi. Yedi var mıydı mesela?
Yedi, yedi var mıydı? Yoktu. Yedi, yedi, o Şükrü var mıydı? Yok, ben hatırlayamıyorum Şükrü ya.
Nasıl hatırlayamazsın Hüseyin abi? Biraz zorla kendini.
Sen de oradaydın. Sen de duydun rakamları. Sen hatırla.
Abi benim rüyam değildi ki. Senin rüyandı. Ben nasıl hatırlayayım ki?
Ya o kadar rüyamızı alıyoruz. Bir şey hatırlayamıyorsun Şükrü ya.
Pardon abi.
Öyle şamatacı bir aksakallı dedeye denk geldik ki... yaptığın şakalar yüzünden verdiği numaraları unuttuk be Şükrü.
Bak havuç kafa, ben sana araba almasını alırım. Ama mesele şu ki sana fazla güvenmiyorum.
Hayda, yine kıvırmaya başladın yani baba.
Dinle oğlum.
Peki tamam, niye güvenmiyorsun bana?
Oğlum, babanın senin bir arabanın sorumluluğunu taşıyıp taşıyamayacağın konusunda tereddütü var.
Aa, arabanın sorumluluğunda ne var Meltem teyze? Üç kişiyiz biz, rahat rahat taşırız.
Peki arabayı aldıktan sonra kurallara uyacağınızı, aşırı hız yapmayacağınıza nasıl emin olacağım?
E, söz veriyorum baba, kurallara harfiyen uyacağım. Noktasına virgülüne kadar hem de.
Şartım şu. Benim arabayı bir hafta boyunca alacaksın. Bütün kurallara uyacaksın. Ama öyle sağında solunda bir çizik görürsem bu araba mevzusunu unut.
Tamam baba, anlaştık.
Al bakalım. Dediğim gibi bir hafta sonunda eğer arabayı çizik bile olmadan getirirsen bu bir haftanın sonunda sıfır bir araban olacak. Ama tek bir çizikte bir daha bu araba mevzusunu duymak istemiyorum ona göre.
Benim umudum yok ya, neyse artık.
Aa, çocukların moralini bozma Emine. Benim oğluma güvenim tam. Değil mi oğlum?
Merak etme anneciğim, ben kimsenin güvenini boşa çıkarmam. Hadi beyler, bir, iki, üç. Lay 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 lay. Haluk amca. Lay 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 lay.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.